Geldiniz. Hoş geldiniz. Dedim ki yani ilk maçtan offering koymayayım ya dedim, map offering'i. Bu şah... Aa, hello Steve. Hi. Bu şahane amazing map'e denk geldik. Oh. Oh. <laughs> Ay! Steve. Sorry. Palette mi düştü? Yo. Uy. Aa, palette düşmüş. Yo. I am here Steve. I am invisible. Geri gelecek mi? No. Aa. O niye öyle düştü? Çat diye. İlk seferde. Belki de yaralıydı. Okey. Acaba yo. Aura perk'ü de yok. Astığında patlatan var mı? Hani? Kindred diyorsun. Okey. Lori gidiyor mu? Kimse gelmiyor. Adam Kindred'ı almış. Belli ki altruistik. Steve neden bu kadar umursamaz peki? Okey, Steve gidiyor. Rebezlerin peşinde olduğunu görünce Steve. Aa. Bu arada görmüyorsunuz ama arka tarafım bu oda komple olduğu gibi koliler, kitaplar. Fena. Yani bu son video ya bu adam bir jeneratör bile açamadık ya. Adam da güzel oynuyor bu arada. Bunu dedim ya. Ay kaçtı öbürü. Gerçekten mi? Hiç uğraşamayacağım ha.
Uy. Bir şey diyeceğim, ben buradan çıkamam ki. Çıkacağız mecbur. Adam asılı çünkü. Daha yeni onu ben temizledim ya. Daha çamaşır ipinden yeni aldım, hilledim ben onu. Ay. İnanılmaz. Neyse bari bir tane jeneratör açıyor Steve. Aman. Aa. Niye? İlki tamam benim hatam da ikincisi skill check çıkmadı. İkincisi benim hatam değil. <laughs> Ha beni gördü ki. Ağzımızdalarmış. Bu adam fışı fışı yaparken ses çıkarmıyor. Bıktım ha sizi hillemekten bu arada. Haberiniz var mı bilmiyorum ama gerçekten gına geldi. Unhook heal, unhook heal, unhook heal. Ay öbürünün arkasında geziyor. Git kız. Hemen kirletme üstünü. İki bekle. Şunun üstündeki jeneratör yapıyorlardı. Ben buraya gideyim. Burada dolap var. Da. <sighs> Gelirse de assın ya. Adam güzel oynuyor. Steve'in peşine düştü. Kindred olduğu için kısa bir süre görebildik ama. Neyse. Sanırım basement paletini harcamadık demiştim. Yani shake paletini ama harcamışız. Ha şey diyordum, bu benim son stok video serim mi olur bilemiyorum. Yani taşınma süresince. RBZ senin gitmen gerekiyor. Hı. Daha sonra çekmeye çalışacağım. Aa. O. Niye kendini öldürdün ki? Ah. Okey.
Bu arada adam çok güzel oynadı. Hiçbir sözüm yok. Bye. <laughs> Kaçtın. O kadar patlattım çatlattım şeyi adamı. Ama adam çok güzel oynadı biliyor musunuz? Yani bu adam beni yakalayıp öldürseydi kesinlikle bir şey söylemezdim. GGVP direkt basıyorum yani. Aa! Sadece Nurse's Calling'i varmış. Çok güzel oynadı ya. Leo. Heart. Lusankia. Congratulations. You played really really well, my friendo. Zaten şu kalp koyduğu için çok toksik bir killer olmadığını düşünüyorum. Belki görev falan vardır. Bilmiyorum. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.